Çok başarılı bir şerit takip asistanı değil. Yani yolda bıraktığınızda başka yerlere de aracın gidebileceğini söyleyebilirim. Araçta birçok sensör var. Bir yere yaklaştığınız diğer özelliklerin hepsi manuel olmasına rağmen oradaki tuş dijital. Ya bu çok garip olmuş. Anahtarsız çalışma sistemi var ve e, kenara attığımızda aracı çalıştırmak için start ve stop düğmesine basabiliriz. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda iki bin on altı model Jeep Renegade Limited'ı inceleyeceğiz. Bu kasa iki bin on dörtte çıkıp iki bin on sekize kadar üretildi. Küçük S U V'lar arasında yer alsa da tasarımıyla tam bir Jeep havası veren bir araba. Bu araçta dört tane paket var. Sport en düşük paket, Limited ise en üst paketin bir altı. Ee, Limited donanımı diğer paketlere göre daha dolu. Büyük multimedya ekranı, çift bölgeli klima gibi özelliklerle konfor seviyesi diğerlerine göre daha yüksek. Güvenlik tarafında ise hız sabitleyici ve şerit takip asistanı gibi özellikler var. Önden bakınca Jeep'in klasik tasarım dili hemen kendini gösteriyor. Yuvarlak farlar ve o meşhur yedi yuvalı ızgara. Yani Renegade'in karakteristik yüzünü hepimiz biliyoruz. Alt kısımda sis farları var ve tampon korumaları araziye uygun bir his vermekte. Yan tarafta kaslı çamurluklar ve on sekiz inç jantlar dikkat çekiyor. Gövde rengi yan aynalar ve tavan raylarıyla aracın daha şık, daha güçlü, büyük bir görünüm kazanması amaçlanmış. Arka kısımda ise en dikkat çeken detay iç desenli stop lambaları. Bu tasarım eski benzin bidonlarından esinlenerek yapılmış ve Renegade'i diğer S U V'lardan ayıran önemli bir özellik. Küçük bir spoiler, tampon altındaki koruma plastikleri ve tek çıkışlı egzoz gibi tasarım detayları var. Ee, şimdi bagaj kısmına bakalım. Burada üç yüz elli bir litrelik bir alan var. Ee, günlük kullanım için yeterli ama, e, çok büyük değil. Alt tarafta ekstra bir saklama gözü var ve yanlarda küçük bölmeler bulunuyor. Şu on iki wattlık bir priz detayı da güzel olmuş. İç aydınlatmalar var. Gece bagaj kullanırken iyi iş görüyor. Arka koltukları yatırınca alan epey genişliyor. Uzun eşyalar için de avantajlı. Bu avantaj tabii ki hatchback araçlarda da var. Yani sonuç olarak günlük kullanım için yeterli olsa da çok büyük bir alan yok. Şimdi kaputu açalım. Motor ile ilgili bilgi verelim. Yani kaputun altında bir altı multijet motor var. Yani duyduğunuz gibi sesten de anlaşılıyor. Ee, yüz yirmi beygirlik yüz yirmi Newton metre tork bir motor. Fiat'ın güvenilir bir motorunu tercih etmiş. Yakıt ekonomisi açısından da oldukça iyi. Aracın biraz da iç kısmından bahsedelim. Yani kapıyı açtığımızda sportif görünümü karşılıyor. Bu Jeep'in anahtarı ve anahtarsız çalışma özelliği var. Kapı kısmında işte çocuk kilidi, normal kilitler, e, cam ve aynaların aynalarla ilgili değişikliklerin yapıldığı birçok alan var. Burada birçok şey, e, sürücünün elinin altında. Malzeme kalitesi açısından fi değil, plastik yerler var. Burada farla ilgili ayarları görüyorsunuz. Otomatik far var. İsterseniz otomatiğe alabiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz işte gündüz farı, uzun, kısa gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Yine farın baktığı yerin yükseklik ayarı var. Koltuklara geldiğinizde burada bu tuştan bel desteği sağlayabiliyorsunuz. Aslında diğer özelliklerin hepsi manuel olmasına rağmen oradaki tuş dijital.
Ya bu çok garip olmuş. Alt taraftan ileri geri yapıyorsunuz manuel. Ee, yan taraftan yukarıya, aşağı birçok değişiklik yapabiliyorsunuz ama o tuşu böyle koymak istemişler. Keşke diğerleri de dijital olsaymış. Arka tarafın diz mesafesi kötü değil. Ee, oldukça yeterli bir diz mesafesi var. Arka taraftan arkadaki yolcu içeriği böyle görüyor. Ferah bir ortam var açıkçası. Açıkçası bu içerideki kare dikdörtgen yapı e, insana bir ferahlık veriyor diyebilirim. Direksiyon kısmında birçok özellik var. Birçok tuş var. Hız sabitleme, hız limitleme, e, teyple ilgili kontroller yine bu direksiyonda. Şoförün ulaşması gereken her şey var. Biraz da teybini açalım. Teybi açtığınızda Jeep görüntüsüyle başlıyor. Sonrasında da trafikle ilgili, işte trafik kurallarına uymanız gerektiğiyle ilgili bazı uyarılar veriyor. Dokunmatik hassasiyeti çok iyi değil ama e, yeterli bir seviyede diyebilirim. Ses çıkışı açısından ben çok beğenmedim. Sesi çok yüksek değil. Yani sona getirseniz de rahatsız etmeyecek bir ses seviyesi var. Ya bazı insanlar daha yüksek sesle dinlemek istiyor olabilir ama bu düşünülmemiş. Burada klima ile ilgili tuşlar var. Sol tarafı ve sağ tarafı ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Alt tarafta çakmaklık, A U X ve U S B tuşu var. El freni elektronik, işte güvenlik sistemlerini kapatmak için bazı tuşlar yine el freninin sağında ve solunda yer almış. Buradaki detay güzel. Torpidonun üstünde sanki bir tutacakmış gibi, e, sanki dağda taşta gezerken tutunmanıza ihtiyaç varmış gibi bir hava verilmiş. Bu araç arazi aracı değil ama arazi ile ilgili hava katılmaya çalışılmış. Yani bu Jeep'in klasik görünümü. E, her tarafa hakimsiniz aslında görüntü olarak. Şoför her tarafa hakim. Yine aynalarda karartma özelliği var. Aracın birçok yerinde airbag var. Euro N C A P'ten de bildiğim kadarıyla beş yıldız almış bir araç. E, hoparlörlerin etrafındaki şeyler de tasarım açısından iyi. Burada bir kapı sesini dinleyelim. Kapı sesi de oldukça tok geliyor. Gerçekten güvenli bir araç. Şimdi sürüşle ilgili biraz bilgi vereceğim. Biraz önce bahsettiğim gibi anahtar, anahtarsız çalışma sistemi var ve e, kenara attığımızda aracı çalıştırmak için start ve stop düğmesine basabiliriz. Konumu direksiyonun anahtarın olduğu yerde. E, biraz önce anlattığım gibi yine teyp açıldı ve trafikle ilgili uyarı, uyarıları verdi. E, bu şekilde baktığınızda kadranda da biraz önce gördüğünüz gibi pembeleştirilmiş bir alan var ve bu doğayla iç içe bir hava vermeye çalışmış. Kadran bölümü de bu şekilde. Sürüşe başlayalım. Araçta birçok sensör var. Bir yere yaklaştığınızda dört tarafından uyarı veriyor ve hangi taraftan yakınlaştığınızı ekranda görebiliyorsunuz. Bu tuşla kapatılabiliyor. Aracın yakıt tüketimi oldukça düşük, dört litrelerde. Şehir içinde ve şehir dışında ortalama dört beş litre arasında. Hızlanma açısından iyi bir araç. on saniyelerde bir yüzü var. Gaz tepkilerine iyi tepki veriyor gerçekten. Süspansiyon yapısı açısından kasislerden geçerken çok fazla sars-, sarsıntı hissetmiyorsunuz ama, e, sert bir süs-, süspansiyon sistemi var. Direksiyon tepkileri, e, sert tepkiler veriyor bana göre. Viraj performansı, e, Ben çok bayılmadım. Araç tabii ki bu tasarımla ilgili bir durum. Bildiğiniz gibi aracın köşeli bir yapısı var ve bu güçlü bir görünüm sağlıyor. Bu güçlü görünümü sağladığı için de bu köşeli yapı yol tutuşunda da biraz zayıflamasına neden olmuş. Şerit takip asistanı var. Burada gördüğünüz gibi şerit takip asistanına deniyor. Aracı yolda tutmaya çalışıyor kapatmadığınız sürece. Şerit takip asistanına eğer sinyal vermezseniz devreye giriyor ve sinyal vermeden şerit değiştirirseniz direksiyon ağırlaşıyor ve hafif, hafif bir titreme oluşuyor. Ama çok başarılı bir şerit takip asistanı değil. Yani yolda bıraktığınızda başka yerlere de aracın gidebileceğini söyleyebilirim. Gaz tepkileri hızlı. Şanzıman, şanzımanla ilgili biraz bilgi vereyim. Bildiğim kadarıyla altı ileri şanzıman var. Bu altı ileri şanzımanda vites geçişlerini hissettirmiyor diyebilirim. Ee, yokuş performansı iyi. Araç e, hafif bir araç ve yüküne göre bir altı motor da yeterli. E, bir altı multijet motor bildiğim kadarıyla. Ses yalıtımına gelecek olursak ses yalıtımı orta seviyede. Rüzgar sesi yine orta seviyede. Tabii ki vasat değil. Araç premium'a yakın bir araç. E, frenler ve güvenlikle ilgili. Yani şerit takip asistanı var sonuçta ama çok güvenmemek lazım. Zorda kaldığınızda sizin için bir şeyler yapabilir ama çok güvenilir olduğunu söyleyemem. Fren açısından e, araçta A B S var ve frenlerde çok kızaklama yapan bir araç değil. Zaten bu tür araçlar, e, bu tür markaların arabaları frenlemede çok kızaklayan araçlar yapmıyor zaten. Park sensörleri biraz önce bahsettiğim gibi oldukça hassas ama kapatabiliyorsunuz. Şerit takip asistanını da kapatabiliyorsunuz. Aşağıda tuşu var. Şehir içi ve şehirler arasında kullanılmak için ideal bir araç. Şehir arasında küçük olduğundan özellikle kadınların rahat kullanabileceği bir araç. Burada gördüğünüz gibi etrafa da oldukça hakimsiniz. Uzun yolda çok yormayan bir araç. Kısa mesafede de e, şehir içinde de rahat rahat park edebileceğiniz bir araç. Ama e, yere yakın bir araç olduğu için tabii ki dikkat etmeniz lazım. Motorla ilgili aracın parçaları bulunuyor mu? Aracın parçaları bulunuyor. Motorla ilgili parçalar da bulunuyor. Bence motorla ilgili parçaları oldukça ucuz. Çünkü bir altı bir altı multijet motor var. bir altı multijet motor zor bulunan bir motor değil. Bu motor ve ilintili parçalar barındırdığı için tamirat, tadilat masrafları çok pahalı değil. Ama aracın içinde ve dışında birçok elektronik aksam var. Bu elektronik aksamların da tabii ki fiyatları biraz pahalı olabilir. Araçla ilgili benim söyleyebileceklerim bu kadar. Sizler de yorumlarda artıları ve eksilerinden bahsederseniz herkes için oldukça faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın.